Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steal A Brainrot oynuyoruz. Gördüğünüz olduğunuz gibi arkadaşlar yepyeni bir eventle beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu event var ya, diğer bildiğiniz eventlere hiç benzemiyor. Çünkü çok garip şeyler geldi. Burada duello makinesi falan bir şeyler gelmiş. Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. Harbiden var ya, özlemişim harbiden Steal A Brainrot oynamaya. Ulan şunlara bakın arkadaşlar, sürekli bir şeyler yiyip duruyoruz. Bir kişiler bize vuruyor. Neyse bir dakika, burada Festive Lucky Block'umuz var arkadaşlar, hemen bunu bir açalım. Arkadaşlar o zaman zengin oluyor muyuz? Hazır mısınız? Ve ve Pakramak Christmas Mamat geldi arkadaşlar. Neyse kalsın bari. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim etrafı falan bakalım. Oğlum var ya arkadaşlar, güncelleme harbiden çok güzel. Şimdi şöyle bir azıcık gezmek istiyorum arkadaşlar. Lan bu ne? Ha, limited papağan, böyle garip bir şey. Bu ne oğlum? New Year makin diyor. Ya arkadaşlar neler neler oluyor. Şunlara bakın bir dakika. Oğlum bu ne lan arkadaşlar, görüntüsüne bakın, kanlı gibi ama cursed diyor. Oha şuna bakın. Arkadaşlar çok garip bir event var şu anda karşımızda. Neyse arkadaşlar neyse bir şöyle bir bakalım etrafa. Harbiden arkadaşlar güzel güzel. Bu neymiş? Relax altı dakika diyor. altı dakika demiyor, altı gün yirmi üç saat diyor. Oha. Oğlum arkadaşlar bayağı bekletecekler bizi anlaşılan. Bu ne? New Year makine. He, çok garip bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu arada şu yeni gelen event harbiden çok güzel bir şey benziyor ya. Aa arkadaşlar bir dakika, Cursed Spin gelmiş arkadaşlar. Şu çarka bakar mısınız? Bir dakika şimdi arkadaşlar buradan hangisini istiyoruz? Bunu bunu bunu. Cursed arkadaşlar Secret Lucky Block'muş. Hemen arkadaşlar bunu istiyorum ve ah be çıkmadı arkadaşlar. Ulan neredeyse çok az kalmıştı, neyse. Vallahi arkadaşlar çok güzel şeyler geliyor ve full şu anda o kanlı şey geliyor. Bir dakika arkadaşlar, pahalı bir şey varsa hemen alalım, cukkalayalım da. Vallahi arkadaşlar kaçırmamak lazım böyle şeylere. Arkadaşlar şu anda gelen her şey Cursed geliyor. Harbiden çok güzel bir şey. Aha Lucky Block'lar gelmeye başladı arkadaşlar. Tamam bunlar da Cursed gelirse aslında çok güzel olur. <gasps> Oo arkadaşlar bir dakika, geldi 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 lan demiştim. Bak bak geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Aha admin geldi, admin geldi arkadaşlar. Şu adminleri de alalım. Bu arada arkadaşlar base'imiz full boş. Hatta bir dakika şu sesi birazcık kısayım arkadaşlar. Nerede? Aha tamam kıstım. Bir dakika. Lost Lucky Blocks, Lost Lucky Blocks, tamam çok güzel. Vallahi arkadaşlar çok iyi çok iyi. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü Lucky Block var. Bir sürü bir sürü bakalım arkadaşlar, şunların süresi varmış ama diğer aldıklarımızın süresi yok. Şimdi şöyle arkadaşlar bir açalım şunu ve arkadaşlar bakalım ne ne varmış ne varmış, hemen açıyoruz bakıyoruz ne varmış ne geliyor. Carlos geldi. Allah kahretmesin. Bir dakika arkadaşlar, tamam diğerlerini açalım, diğerleri açalım. Bir dakika şöyle arkadaşlar bunu açtım, bundan ne geliyor? Bu arada arkadaşlar yeni gelen Lucky Block'lara falan kaçırmayalım. Aha spam time diyor arkadaşlar, kesin Lucky Block spamlayacaklar. Aha vallahi arkadaşlar gözlerimiz kapandı şu an, garip bir şeyler oluyor. Bir dakika ne gelmiş? Carlo gelmiş arkadaşlar yine, Allah kahretmesin ya. Vallahi arkadaşlar niye Carlo geliyor ya? Bir dakika hadi hadi güzel bir brain rot, hadi hadi. Aa Tipitacos geldi arkadaşlar, iki nokta üç milyon gene Tipi Tacos geldi. Los Tacos iki nokta dokuz milyon bu da. Şimdi arkadaşlar şuna bakın, bu ne oğlum? Vallahi arkadaşlar çok garip şeyler, çok garip şeyler var şu anda. Şimdi bir etrafa arkadaşlar bir bakalım. Oğlum bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Lan oğlum çok garip şeyler geliyor. Chutini Shripini geliyor. Bir dakika arkadaşlar, evet görüyoruz şu anda. Bu ne? Espresso Signora. Arkadaşlar bu da Cursed bu arada. Başka başka. Oğlum çok güzel şeyler gelsin inşallah arkadaşlar. Vallahi var ya oğlum yirmi altı eventi gelmiş arkadaşlar. Benim buna harbiden haberim bile yok yani. Vallahi bilmiyorum lan. Brainrot School falan diyor arkadaşlar, bakın şuna. Şimdi arkadaşlar Mateo falan, Mateo bir şeyler bir şeyler var. Bir dakika arkadaşlar, sesi açmak istiyorum. Arkadaşlar bir dakika, Trippi Troppi Tripo Tripa geldi. yüz yetmiş beş kaymış, çok garip. Lan şuna bakın arkadaşlar, Semi lan. Aha arkadaşlar bir dakika, Semi geçiyor oğlum, çok garip güzel bir şey lan bu. Arkadaşlar burada radyoaktif geçiyor. Oha şunlara bakın arkadaşlar, neler neler patlıyor. Daha da bloğumuz kaldı mı? Kalmamış. Tamam, açamayabiliriz arkadaşlar şimdilik. Bir dakika bakalım. O iki nokta iki milyonluk geliyor. Harbiden arkadaşlar bir yavaştan güzel şeyler gelmeye başladı gibi. Aha Lucky Block atacaklar lan galiba arkadaşlar. Vallahi bunu kaçırmayalım. Arkadaşlar tralalero tralla falan geldi. Oğlum bu ne la, ne diyor oğlum la? Aha vallahi Lucky Block'lar gelmeye başladı arkadaşlar. Ben şunları bir alayım arkadaşlar. Oh çok seviyorum. Çok seviyorum. Aa! Lan keşke arkadaşlar direkt almasaydım ya. Vallahi arkadaşlar event falan çarpardı, en azından güzel bir şeyler olurdu. Bunlara çarpıyor mu event? Oo bunlara daha çarpmamış. Lan bir tanesi çarpmış galiba. Aa taco çarpmış, bir dakika. Arkadaşlar şuna bekleyeceğim birazcık bir şeyler çarpsın diye. Şimdi şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şu taco şunu alalım bir. Tamam, şunu alalım. Tamam. Başka bunu alalım. Tamam. Tamam çok iyi arkadaşlar. Tamam vallahi arkadaşlar bütün Lucky Block'ları aldık. Arkadaşlar o on iki şans geldi. Lan bir dakika, yirmi altılı bir şey var. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Lan yirmi altı ne? Aa pastalı garip bir şey. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar da harbiden aa Concord Time falan bir şeyler diyor. Neyse arkadaşlar bizim bir sürü Lucky Block'umuz yok mu arkadaşlar? Hemen şuradan bir şöyle bir açmaya başlayalım. Ve harbiden çok güzel şeyler olsun. Ve evet arkadaşlar, evet bir dakika. Ne çıktı? Los Bombitos çıktı. Buradan da Los Bombitos çıktı. Hadi üste gidelim bakalım arkadaşlar. Üstte ne var? Aa arkadaşlar üstte de bunlar varmış. Tamam şunları bir arkadaşlar açalım. Bakalım ne çıktı. Aa Semi geldi. Oh my god dostum. Bir dakika arkadaşlar, Los Pitagos geldi. Tamam bundan ne gelecek şöyle bir bakalım. Oha bütün eventler geldi oğlum. Çok garip şeyler oluyor. Bir dakika. Çuçane Tochochi geldi. Tamam güzel. Bir dakika arkadaşlar, şu yirmi altı Lucky Block'tan inşallah güzel bir şeyler çıkar. Bu ne? bir nokta dört milyonluk. Allah'ım ne olur bundan güzel bir şey çıksın. Hadi hadi. Vallahi arkadaşlar güzel bir şey çıksa ah be. Vallahi arkadaşlar Alessio Malessio çok garip bir şeyler çıktı. Neyse arkadaşlar ben satıyorum birkaç tanesini. Çünkü yeni gelecek Lucky Block'lara yer açmamız gerekiyor dostum. Bir dakika şöyle arkadaşlar şunu da alalım. Tamam çok iyi. Bir dakika arkadaşlar açalım şuradan bir şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oha Şivini Bombinitos, böyle garip garip şeyler. Arkadaşlar çok iyi. Vallahi arkadaşlar event şu anda bomba gibi gidiyor arkadaşlar. Şu base'imdeki Cursed'lara bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü Cursed var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Harbiden galiba arkadaşlar bunlar bana parayı vurduracak ya.
Vallahi arkadaşlar inanıyorum bugün harbiden parayı gözünden vuracağız harbiden. Bir dakika, turnayı gözünden vuracağız değil miydi ya o? Vallahi arkadaşlar çok garip şeyler söylüyorum çünkü çok heyecanlıyım şu anda. Lan arkadaşlar Cirafa Celeste falan çıktı. Bir dakika izliyorum, harbiden güzel şeyler çıkıyor hala. Bir dakika, Chimpanzini Bananino Bananini Chimpanzino. Bir dakika. Oo arkadaşlar oh be, sonunda karanlık gitti arkadaşlar. Gün yüzüyle görebiliyoruz her şeyi. Tamam çok güzel. Bu ne? Tuvalette Focacino. Bu ne lan? Arkadaşlar çok garip bir brainrot. Şuna bakar mısınız? Ayaklarıyla böyle zıplıyor. Tuvalet aynı zamanda taco ve üstünde bir fok balığı var. Oha oğlum o ne lan? Arkadaşlar burada ne var? Oo lan Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet eventi arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bakın kafasında Skibidi tuvalet oldu. Oha lan buna kaç tane geldi şöyle. O G in Lucky Server diyor. Oha bir dakika. Lan şuna bakın, çok garip şeyler oluyor. Arkadaşlar kaç tane event gelmiş şuna bir bakalım. Şöyle bir bakalım, üç dört tane gelmiş. Oha değeri ne kadar olmuş? Ona bakabiliyoruz mu? dokuz yüz dört dokuz bin dört yüz olmuş. Güzel güzel. Arkadaşlar serverlara e, elli tane Skibidi dedi. E, yirmi tane Meow, beş tane de Strawberry'ne Elephant galiba spamlayacaklarmış. Aa arkadaşlar Traktora Dinozora falan geldi. Oğlum çok garip şeyler lan. Aa ta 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 sahur var burada. Traktora Dinozoro. Vallahi arkadaşlar sağlammış sağlammış vallahi sağlammış. Tamam şimdi şöyle bir gidelim. Birazcık arkadaşlar şurada para toplayalım diyeceğim de o ne lan? He tamam arkadaşlar dört milyarmış. Aha if got and go in O G. <laughs> Asemi Asemi arkadaşlar. Aha vallahi arkadaşlar çok iyi. Şöyle arkadaşlar bir spin çevirelim o zaman. Bir spin gelir mi? Ve geldi, ne geldi? bir nokta üç milyon geldi. Ve arkadaşlar şöyle bunu da arkadaşlar bir güzel şöyle bir çevirelim. Harbiden çok iyi. Bundan oğlum şu festive, şu Secret'taki blok gelse çok güzel olurdu aslında ama işte gelmedi arkadaşlar. Neyse bir dakika o zaman base'imize gidelim be. Lan bu ne oğlum? Aa arkadaşlar bu ne? Rocco Disco. Oha Secret mı? Ulan altı yüz elli kaldık, Secret mi olur lan? Puh oyun. Vallahi arkadaşlar çok garip secret'lar gelmiş. Rose Rocco Disco. Bu ne arkadaşlar? Rakuan ve Disco topu. Rakuan ne lan? Rakun ve Disco topu. Arkadaşlar evet görüyorsunuz çok garip şeyler. Bir dakika şöyle bir bakalım. Aa Duolingo. <laughs> Arkadaşlar vallahi güncelleme devam ediyor. Event umarım arkadaşlar yeni Lucky Block'lar falan atar. Vallahi arkadaşlar bu ne? Chat'e bakalım bir. Oo secret, aa secret Brainrot has spawned. Arkadaşlar evet bir tane secret Brainrot spawnlamış diye onu yazıyor arkadaşlar. altı yüz elli K'lık. Ama biz tabii ki de almadık arkadaşlar. Fakir Brainrot'un ne yapalım? Lan bu ne arkadaşlar? Bir dakika. Troneso Turbo üç bin. He Tranella falan bir şeyler diyordu. Farklı Brainrot sandım arkadaşlar. Neyse. Oğlum bu ne kadar getiriyormuş? Bu da çok kötü getiriyormuş harbiden lan. Oha. Oha arkadaşlar Secret Lucky Block. Allah'ın ya Secret sanmıştım. Neyse arkadaşlar yine güzel Lucky Block'lar geliyor şu anda. Brainrot God falan geliyor. Oha taco geliyor arkadaşlar, bir dakika. O zaman bunların birazcık daha gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani event çarpsın diye bekliyoruz yani arkadaşlar, harbiden çok iyi.
Oha, Brainrot yağmuru diyor. Lucky Block yağmuru diyor arkadaşlar. Tamam güzel, yağsın yağsın. Yağsın gönlüm ya, ne alaka. Bir dakika arkadaşlar, hadi ya birkaç tane event çarpsın şulara ya, hadi ya. Vallahi arkadaşlar bak sinirleniyorum, bak kızıyorum. Neyse, o ne lan? Arkadaşlar buna taco çarpmış, buna bilmem ne çarpmış. Taco'ya hiçbir şey çarpmamış. Lan taco'ya niye bir şey çarpmıyor? Neyse arkadaşlar alıyoruz, yapacak bir şey yok artık. G G diyor, good game diyor. Bir dakika arkadaşlar, o zaman buna da hemen çarpmıyor. Bunu da alıyorum. Buna çarptım mı? Aa, buna zaten çarpmış arkadaşlar. Buna da çarpmış. Uy, Lucky Block'lara bakın arkadaşlar, çok güzel Lucky Block'lar geliyor. Yes yes yes. Arkadaşlar daha çok Lucky Block gelsin, daha güzel olsun valla. Aha, evet, sesim gitti arkadaşlar. Bir dakika. O ne lan orada arkadaşlar, çok fena event çarpmış, bir tane Lucky Block gördüm. Bir dakika arkadaşlar, şulara galiba event çarpmıyor. Bunları alalım ve arkadaşlar bezimizdeki değersiz şeyleri bir silelim. Mesela arkadaşlar şunu bir silebiliriz bence. Sonra arkadaşlar şu Carlo'yu silelim. Tamam arkadaşlar bunu da sildik. Tamam. Aa, gitme gitme gitme. <gasps> Geldim geldim. Aha vallahi arkadaşlar aldık bunları da. Lan o heh, bu ne arkadaşlar? Tamam buralardan da bir şey gelmiyor herhalde. Bir dakika, galiba spinimiz gelmiş. Aha spin gelmiş vallahi arkadaşlar, gittik çevirdik ve ne çıkıyor? Ulan ulan secret ulan arkadaşlar hep ucunda duruyor. Harbiden arkadaşlar sinir oldum, ayar oldum. Neyse şimdi evet şuradan arkadaşlar bunları açabiliriz. on saniyesi kalmış. Hadi bunu açalım o zaman şimdilik arkadaşlar. Evet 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 evet, çok güzel bir tane Lucky Block açıyoruz şu anda ve Los Bombitos çıktı. Pa, çok kötü çok kötü. Bir dakika bunları açalım arkadaşlar. Bir dakika aynı zamanda şurayı da bir kontrol edelim. Güzel bir şey geliyor mu? Aa, X'in sırallah geliyor. dokuz yüz kalmış arkadaşlar, çok şey değil. Normal tralala tralala da olabilir. Ne çıkmış? Los Tortus çıkmış. beş nokta beş milyon, güzel. Tamam arkadaşlar şu ikisini de bir açalım. Bunlardan ne çıkacak onu da merak ettim. Şöyle arkadaşlar buradan en kötüsü hangisi? Tamam arkadaşlar buymuş, bunu satalım. Ve arkamızda bir şeyler çıktı bu arada, ne çıktı? Orkalar orkalar çıkmış. Bunu satıyorum arkadaşlar, bu kötü. dört yüz k'lık brainrot mu olur ya? Çok kötü arkadaşlar, kaka. Bir dakika şimdi üste çıkalım bir. Üste aha takolar var arkadaşlar burada, çok güzel. Hadi bakalım Demet takalım, hadi bakalım. Tamam şuradan bakalım ne çıktı? Bu ne? Bu ne oğlum? Lo, evet, Los Chichos'muş. Neyse şunu bir açalım arkadaşlar. Bir de bunu açalım arkadaşlar. Artık ikili ikili açıyorum lan. Harbiden patron çıldırdı. Bir dakika arkadaşlar buradan da çok kötü bir şey çıktı. Bu ne? Lan bundan da kötü çıktı arkadaşlar. Bunlar şanslarımı düşürüyorlar lan acaba. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu açtım bakalım arkadaşlar bundan ne çıkıyor. Hadi güzel bir şeyler. Hadi hadi. Ah be. Şimdi arkadaşlar şuradan bir admin lucky block varmış burada. Bunu açalım. Tamam bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Tamam hadi. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Tamam kötü, bu bu kötü, bu kötü. Bir dakika. Tamam arkadaşlar şunu açtım, buna bakmayacağım. Şimdi bakmayacağım buna. Şöyle bir arkadaşlar şuraya bir bakalım. One more snap diyor. Neyse. Şöyle bir arkadaşlar üste bir çıkalım ve bakalım ne gelmiş harbiden. Bu ne lan? R var burada. Ha, Roblox mu bu? Ne bilmiyorum ki. Bu ne? Aa, Carlo. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir ooo, Semih'e bak sen, Semih'e. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz, hala güzel bir şeyler geliyor mu? Vallahi arkadaşlar ilk önce güzel bir şey veriyor, sonra durduruyor. Sonra arkadaşlar bizi evente tutuyor, sonra gene güzel bir şeyler veriyor. Harbiden arkadaşlar eventi ne kadar çok durdurtursa o kadar çok Robux falan kazanıyor. O yüzden var ya bu adamlar işini biliyor ya, biliyor resmen. Na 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 Oha arkadaşlar, Semi vallahi var ya yargı dağıtıyor şu anda arkadaşlar. Kaç tane dört yüz şans verdi. Oha, iki tane de arkadaşlar spin verdi. Bir dakika açıyorum o zaman. Hadi bir secret çıksın, güzel bir tane secret. Hadi oğlum, tüh tüh tüh. Arkadaşlar benim koltuğum da çok gıcır diyor ya vallahi, eski değil neyse. Aa, çıkmadı çıkmadı, Allah kahretmesin arkadaşlar, çok az şansla kaçırdık vallahi. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum niye böyle, bilmiyorum vallahi. Bu ne? Trune Turbo ve arkadaşlar harbiden eventi çok sevdim. Şuradaki şeylere bakar mısınız? Two Grid A iki bin arkadaşlar iki bin yirmi altı inşallah hepimize iyi geçer. Yani arkadaşlar benim hedeflerim var iki bin yirmi altıda bir milyon abone olmak birazcık zor ama bilmiyorum başarır mıyız. Birazcık büyük bir hedef oldu. İlk önce beş yüz bin falan mı olsak yani, neyse. Bu arada bu kanalda yüz bin yapma hedefim var. Onu da çok yakında gerçekleştireceğiz inşallah. O arkadaşlar bu yıllık hedefim değil, sadece arkadaşlar normal bir hedef. Çünkü zaten arkadaşlar bu kanalı yüz bin yapmak için çok az aboneye ihtiyacımız var. Onu da arkadaşlar karşılarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar aldığımız en değerli Brainrot bu eventten beş nokta beş milyonluk Lost Tortoise olabilir. Bir dakika şuralarda bir bakalım arkadaşlar, iyice hepsini bir gözden geçirelim bakalım arkadaşlar hangisi daha iyiymiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum, iki nokta üç milyon falan filan, bu yukarı bakayım arkadaşlar. Evet vallahi arkadaşlar bu eventten aldığımız en değerli Brainrot oymuş. Vallahi arkadaşlar güzel güzel altmış yedi falan da var bizde. Vallahi arkadaşlar çok iyi gidiyoruz, çok iyi ilerliyoruz. Brainrotlarımız da arkadaşlar fena değil yani, güzel sayılır. Vallahi arkadaşlar ben bu eventi çok beğendim. Cursed eventini de çok beğendim. Tek bir sıkıntısı var arkadaşlar. Önceden bir tane kanlı event vardı hatırlıyorsanız. Eee neydi? Kanlı Ay eventi miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Neyse işte ona çok benziyor arkadaşlar. Bakın harbiden bir dakika. Şurada görseller ne bunlar? Illuminati falan var. Oha bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir daha yakından incelemek istiyorum. Bir dakika, çok garip şeyler var vallahi burada. Haç maç var. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar korkuyorum. Neyse vallahi arkadaşlar güzel güzel. Yani fena değil, güzel bir event. Şöyle arkadaşlar paralarımızı toplayalım. Bu arada arkadaşlar rebirth attık. bir trilyon paramız var. Yine yani çok iyi. Harbiden. Şöyle arkadaşlar şuraları da bir toplayalım. Üst katımız da boş kaldı. Tamam güzel güzel. Vallahi arkadaşlar ben fark etmeden event'e birazcık geç katılmışım. O yüzden tam verimi alamadım da arkadaşlar biz bu arada çok iyi gene aldık her şeyi. Bir yirmi otuz tane Lucky Block falan topladık. Bence güzel. Yani arkadaşlar bence bizim performansımız iyiydi. Böyle gittik arkadaşlar, her şeyi elimizden gelebildiği kadar aldık falan. Güzeldi harbiden. Şurada arkadaşlar iki yüz Robux'u alsam mı şöyle bir. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki Robux'um var, rezillik ya. Vallahi arkadaşlar bir dakika, burada Robux Shop varmış oğlum. Secret Lucky Block nasıl iki bin dört yüz Robux? Çok pahalı arkadaşlar, çok pahalı. Bir dakika oğlum, bir buçuk saatlik arkadaşlar dört kat şans var. Oha ya arkadaşlar burada on beş dakika yani, çüş harbiden. Burada oha ban Çekici var arkadaşlar, bin beş yüz Robux'a falan. Oha lan. Arkadaşlar şurada redeem codes vardı arkadaşlar, ben gittim araştırdım arkadaşlar, bulamadım harbiden. Niye bulamadım bilmiyorum arkadaşlar. Bulduysanız yorumlara yazın kodu. Ben de arkadaşlar gelirim okuturum, burada güzel şeyler yaparım da. Arkadaşlar şu makineyi çok merak ettim. Acaba bu makine ne? Lan bir dakika, değerli bir şey mi çıktı? Bakalım. Aa, Coco Fanta Elefanta çıkmış. Ah la arkadaşlar, eskiden olsa çok sevinirdim şimdi. Vallahi arkadaşlar şimdi burada ne yapabiliriz ki şu an? Vallahi arkadaşlar bir dakika, markete gidelim bir yeni rebirth gelmiş mi ona bakmak istiyorum. Şöyle koş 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 arkadaşlar, bir sürü burada değişik şey var. Evet, maksimum on yedi rebirth var galiba arkadaşlar. Giant Potion diyor arkadaşlar. Evet güzel güzel. Oha, on dört rebirth'te mesela iki tane var. Bunda bir tane var. Bunda bir tane var. Bunda bir tane var. Evet güzel. Arkadaşlar burada da işte Giant Potion falan var. Harbiden güzelmiş. Ya arkadaşlar ben anlamadığım tek şey, bu kadar çok Lucky Block'un arasından niye bu kadar az kötü Brainrot çıkıyor? Yani arkadaşlar bence benim düşüncem şu şekilde. Yani bence arkadaşlar şansını azaltıyorlar arkadaşlar eventteyken. Sonra mesela eventten bir gün falan geçtiğinde arkadaşlar arttırıyorlar şansını, eski haline döndürüyorlar. Yani bence bu şekilde oluyor. Vallahi arkadaşlar yoksa nasıl olurdu bilmiyorum yani. Neyse şöyle arkadaşlar bir güzelce paralarımızı tekrardan toplayalım arkadaşlar. Para harbiden önemli arkadaşlar bu oyunda. Rebirth atmak için harbiden çok önemli. Rebirth attıkça da yeni eşyalar alabildiğimiz için yeni eşyalar almak da çok önemli. Bez, birinin bezinden bir şey çalmak için falan. Ve yeni brain rotları almak için de arkadaşlar belirli paralar gerekiyor. Bazı brain rotlar arkadaşlar sandığımızdan çok daha pahalı olabiliyor. Mesela arkadaşlar Strawberry'ni, Elefante'yi falan almak harbiden arkadaşlar güç ister. Yani harbiden arkadaşlar para ister, güç ister. Onu arkadaşlar dört yüz milyona mı ne alıyorduk? Vallahi arkadaşlar çok pahalı. Yani vallahi çok sıkıntı arkadaşlar. Mule falan var, O G. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir indekse bakalım arkadaşlar, biz neleri tamamlamışız. Oo, bayağı şey tamamlamışız da bu yeni gelenleri galiba hala tamamlamamışız. Şöyle bakıyorum oğlum, benim tamamlamadığım çok fazla brainrot var. Ama ben bu oyunu çok oynadım yani, bunları nasıl tamamlamamışım bilmiyorum. Belki de arkadaşlar büyük ihtimal hepsini gördüm. Mesela şunu falan gördüm. Hepsini gördüm arkadaşlar. Büyük ihtimal zenginlikten almadım ben bunları. Çünkü arkadaşlar mesela şuradaki bir tane mitik mesela ne olabilir? Şu deve mesela çok az para getiriyor. Yani ben ne yapayım o deveyi arkadaşlar? O yüzden almamış olabilirim. Büyük ihtimalle öyle. Burada Brainrot God'lar var. Çoğunu bu arada tipini anlıyorum. Mesela şurada televizyon var. Dünyayı sektiriyor. Sonra arkadaşlar şurada polis sirenli garip bir Los Brainrot var. Bunları falan da biliyorum. Oo, şunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu büyük ihtimal Cappuccino Assassino da elinden marshmallow falan tutuyor herhalde. Neyse bunu bilmiyorum. Neyse şöyle bir arkadaşlar O G'lere bir gidelim arkadaşlar. O G'leri keşfetmemişim daha hala. Oha ya. Vallahi arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Harbiden arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Lan ben görünmez kaldım. Lan arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir dakika reset atmam lazım. Ben size kendimi göstermem lazım. Bir dakika at şöyle reset. Aha kendime geldim. Tamam arkadaşlar. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Uzak kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.